Türkiye Cumhuriyeti yasaları kadınlara şiddete karşı korunma hakkı tanır. 6284 sayılı kanun kapsamında koruma talep etme hakkına sahipsiniz. Şiddet uygulayan kişiye karşı tedbir kararı aldırma hakkına sahipsiniz. Ve şiddet uygulayan kişiyi evden uzaklaştırabilirsiniz. Sığınma evine yerleştirilme ve güvenli bir ortamda yaşama hakkına sahipsiniz. Psikolojik, hukuki ve sosyal destek alma hakkına sahipsiniz. Gerekirse kimlik değiştirebilir, şiddetin izlerini silmek veya gizlenmek için estetik operasyon talep edebilirsiniz. Yeni bir yaşam kurmak için devletten maddi yardım alabilir, iş bulmanız için destek isteyebilirsiniz. Her kadın özgür ve güvende yaşama hakkına sahiptir. Unutmayın, haklarınızla güçlüsünüz ve yalnız değilsiniz.